Merhaba buralar. Şimdi Bera'ya e, iğrenç bir şaka yapacağız. E, Büyük Bro bana yardım edecek. Şimdi hmm, bu, bu video için sizden çok özür dilerim. E, şimdi Büyük Bro orada onu gizlice çekecek. Bera içeride tuvalet kağıdı isteyeceğim. Sonra çikolatayı elime süreceğim. Sonra Bera gelecek. Onu koluma süreceğim. Ha. Güzel video olmasını bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlayalım o zaman. Ben çikolatayı elime sürüyorum. Evet, çikolatayı elime sürüyorum. Şöyle çok alayım da çok. İşte hadi başlayalım. Başlıyoruz. Bera, tuvalet kağıdı getirebilir misin?
Getiririm.
Bera bilmiyor. Sonra video çekeceğim dedim şimdi. Hadi ya, altıma yapacağım. Hadi.
Dur.
Hadi ya.
Dur diyorum, dur dur.
Bera hadi.
Getirdim. Al.
Ver.
Al.
İğrenç kakamı sürdüm. Sakın gelme buraya. İğrenç. <laughs> Niye buraya sürüyorsun? Sürdüm.
Gitti mi seninki?
Evet.
Anne üstünü temizle. Tuvaleti temizle. Of.
Ya ya ne yapıyorsun? Çikolata, çikolata. Ya çikolata. Ya, ya çikolata, Allah çikolata. Bera, geliyorum.